Tamam, hastaneye varmak üzereyiz ve tabii ki Trey de geliyor. Bütün bunları nereden aldın?
Ailem bana ne alacağını hiç bilemiyor. Onlar da gidip her şeyi alıyor.
<laughs> Evet, hepsini bağışlaman çok hoş bir hareket.
<sighs> Bazen zengin ve şımarık göründüğümü biliyorum, yakışıklıdan bahsetmiyorum bile. Ama kalpsiz değilim. Başkalarını düşünmenin önemli olduğunu biliyorum. Özellikle de yılın bu zamanı. Yani çok şeye sahibim. Pek çoklarıysa değil. Bu duygusuz muydu? Duygusuz görünmek istemem. Baştan alalım bu defa. Daha duygulu, tamam. Başa dönüyorum. <clears throat>
Trey, bu canlı bir vlog. Ama harikaydın. Yardım etmek duygusuzca olamaz. Hadi içeri girelim. Muhteşemdi. O çocukları gerçekten çok mutlu ettin.
Evet. Ben nazik olabilirim. Nedense insanlar öyle olabileceğimi düşünmüyor.
Belki daha sık nazik davranmayı denemelisin.
Belki denerim. Evet. Yani bana mükemmel hediyeyi verdin.
Paylaşmanın verdiği mutluluk mu?
Evet. O. Ve beni vloguna dahil etmen. Sonunda görüşelim.
<laughs> Hayır, görüşürüz de pozitif davranış her şeyi değiştirir.
Görüşürüz. Tamam, yapalım.
Görüşürüz.
Tamam. Hazır mısın?
Evet, güzel, hazırım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Görüşürüz.
Görüşürüz.